Merhabalar arkadaşlar, Sukuley ile Her Telden isimli YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, aksaklıklarla yine <laughs> karşınızdayım. Bu beşinci çekimim, artık yine sinirlerim bozup gülmelere başladım. Ee, köydeyim arkadaşlar. Bahar mevsiminde yapraktan üretim sukulentlerimi getirip köye bırakmıştım. Sağ olsun yine her zamanki gibi anne ve babam sulamışlar ve bakmışlar. Çok güzel olmuşlar. Ee, Kurban Bayramı'nda geldiğimde de çok sevmiştim ama şimdi daha da bir güzelleşmişler sanırım. Çünkü artık Kayseri'de hmm, geceleri havalar bayağı bir serinlemeye başladı. Hatta başlamadı, serinledi. Evet, gördüğünüz gibi <laughs> şu şekilde e, Grapto tutibanslarım var. Burası çok karma bir şey olmuş. Çok yoğun. Arkada e, Fretlivesler var. Bakın burada sedumlarım var. Bunları e, Allah izin verirse e, sonbaharda böyle Ekim sonu gibi, Kasım gibi burası iyice soğumaya başladığında eve götürüp e, kendi saksılarıma dikeceğim inşallah. Çünkü benim evde sukulentim kalmadı. Gerek sattım, gerek e, her zaman bahsettiğim gibi dış yalıtımdan dolayı balkondan iç mekana alınca birçok sukulentimi kaybettim. Kaktüslerime bir şey olmadı ama evet, sukulentte kaybım çok. Bir gün e, inşallah sizlere e, yapraktan üretim sukulent nasıl yapılır sizlere deneyimlerimi anlatacağım. Şu anda sadece şu tüyoyu verebilirim. Kesinlikle e, fısfısla sulamıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şekilde fısfısla sulamayı size önermiyorum. Direkt sulama yapıyoruz. Evet, hemen şu saksıya geçmek istiyorum. Bir de şöyle e, göstereyim. Balık kasası. Eğer bahçeniz, terasınız, geniş bir balkonunuz varsa bu şekilde balık kasalarında sukulentler çok seviyorlar. Geniş oldukları için ortam kendilerini bahçede zannediyorlar. Biliyorsunuz sukulentler dış mekan bitkisi. Hemen şu saksıya geçiş yapmak istiyorum. Evet, burada bir tane Krasula kamp ateşi var. Bakın buradan böyle bebek yapmış. Bunu biraz önce buradan koparttım. Hemen buraya bıraktım. Bu saksı çok özel olmuş. Küçük bir saksı gibi duruyor ama neler neler buldum ben burada. Süperbumlar var. Benim çok sevdiğim. Evde şu anda hiç süperbum yok mesela. Kiviler var. Kivilerim de hiç yok evde. Bir arkadaş sağ olsun bütün aynumlarımı aldı benden. Bakın bu ortadaki kivinin yanındaki çok özel bir grapto. Richard dediğimiz.
Bu öbek öbek olanlar da şey sanırım çok güzel. Onu da satmıştım. <laughs> Hem satmıştım hem üzülmüştüm. Niye sattın diye. Ekveria Van Buren arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel olmuş, görüyor musunuz? Çok hoş, çok güzel. Aslında benim e, niyetim bu sene bahar e, mevsiminde daha çok battal saksılarla burada bu iklimde e, daha çok sukulent üretmekti. Ama maalesef e, evdeki hesap çarşıya uymadı. Virüsten dolayı gelemedik. Sadece bunu gönderebilmiştim. Şöyle bir manzarayı da göstereyim size. Yani Erciyes'in eteklerinde küçük bir köy, küçük bir kasaba, hatta Kayseri'nin e, bir mahallesi bile oldu sayılır artık. Fatmacığım da yanımda, başı ağrıyormuş. <laughs> Başım ağrıyor, hiçbir şekilde konuşmak istemiyorum diyor. Ben kızım yanıma geldi dedikçe hayır. Ha bir de şey gösterecektim ben size arkadaşlar kapatmadan. Dediğim gibi kısa bir çekim olacak. Sadece bir görselliği sizlerle paylaşmak istedim. Bakın buraya bir krasula yaprağı atmışız. Görüyor musunuz? Bu sukulentlerin yapraktan olması gerçekten çok güzel bir mucize arkadaşlar. Şu anda hangi krasula olduğunu ismini bilemiyorum, telaffuz edemeyeceğim ama çok özel bir krasulalardan. Bu krasulayı da yine sağ olsun aynumlarımı alan arkadaş. <laughs> Çok dertliyiz bu konuda. <laughs> Evet, e, bu kadar. Dediğim gibi zaten kısa bir çekim olsun istemiştim. Görsel bir şölen olsun istedim. Başka bir çekimde e, buluşmak ümidiyle. Ben bir ara e, sonbahar gibi yapabilirim ancak bu bilmiyorum çekimde bahsettim mi daha önce bilmiyorum ama neyse bir daha söyleyeyim. E, yapraktan sukulent nasıl üretilir? E, onu ben anlatacağım size. Fakat şu anda e, imkanlarım el vermiyor. Herhalde sonbaharda gösteririm. Diğer kanalımda en çok izlenen videolarım arasındaydı. Yapraktan sukulent üretimi. Allah izin verirse yine çekeceğim inşallah. Teşekkür ediyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.